Masaj yapıyoruz. Ben yapmıyorum aslında, adam yapıyor. Ben sadece müşteri çekiyorum.
Yeah, welcome to Malaysia, okay? Then I can give you a look for my massage.
Hemen <laughs> yolun ortasında yatmış.
Şimdi çantamı bırakacağım, yine kalmayacağım Couchsurfing'de. Çantamı bırakmıştım. Gidip aldım. Bir gece de yattım aslında.
Merhaba arkadaşlar, şu an Malezya'da yaptığım işi size göstereyim. Şöyle masaj yapıyoruz. Ben yapmıyorum aslında, adam yapıyor. Ben sadece müşteri çekiyorum. İngilizce bir şeyler konuşmaya çalışıyoruz. Müşteriler geliyor falan.
Konuşamıyor tabii.
Adamlar çekiyor. <laughs> Konuşamıyor diyene bakın. Hadi Allah için İngilizce iki tane kelime söyle.
Oğlum ben bileklik satıyorum sadece.
İşte Malezya'nın playboy'u.
Hello, welcome. Yeah, welcome.
Malezya'nın fuck buddy'si.
Yeah, welcome to Malaysia. Okay. Then I can give you a look for my massage. Number one, good for, yeah, warm up for every black problem for neighbors.
Warm up, warm up, warm up.
But I give you for the professional massage. Okay, good. Thank you.
Şu yılana baksanıza. Oha. Bu da story çekiyor. Burada da İngiliz hemen kafalarını çeviriyorlar. Bakın bakın yılan. Oh my god. Kafasına baksanıza. Ay.
Boynuma dola.
Ay. Hello. Hello. You want massage? Ay, yapış. Bak bak nasıl kaçıyorlar. Amına koyayım.
Tamam, çekin çekin.
Go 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 go. Don't scare, don't scare. Amına koyayım. Bakın.
Hello, this one.
Oh.
Like
Oh, for you, my story no?
Don't post it online.
Okay, okay.
Cut my face.
Okay.
Evet arkadaşlar, şu an camiye geldik de Ömer uyudu, hemen çaldım çantasından. Camide yatıyoruz abi. Burada benim eşyalar var. Ömer <laughs> yolun ortasında yatmış. <laughs> Koridorun ortasında. Caminin aşağısındayız.
Arkadaşlar normalde camide kalıyorduk. Şu an Couchsurfing'den bulduğum hostun evine gidiyorum. Şöyle az bir şey kaldı. Normalde bu hostu ilk Kuala Lumpur'a daha gelmeden önce bulmuştum. Mesajlaştık ama şey söyledim. Yani yemek yiyebildiğim rahat bir yer bulduğum için gitmedim. Şimdi çantamı bırakacağım. Yine kalmayacağım Couchsurfing'de. Sadece çantamı bırakıp kendisine söyleyeceğim birkaç gün çantam burada kalsa olur mu? Belki bir hafta. Ardından belki gelip almaya geldiğim gün birkaç gün kalır, sonra Kuala Lumpur'dan ayrılırım. Çünkü çantalık hiçbir şey yok. Ne çadır atıyorum buraya, ne uyku tulumunu kullanıyorum, ne metleri kullanıyorum. Pek işime yaramıyor. Bileklikleri alacağım. Belki bileklik satmak isterim diye.
Bilmiyorum, bileklikleri bile almak istemiyorum. Çünkü sıkıntı yapıyorlar. Hatta bileklikleri bile almayacağım. Çünkü geçen de bir tanesini polis almışlar. Bina şurada. Şöyle şu ilerideki binaya gideceğiz. Dediğim gibi şey bile almak istemiyorum. Bileklikleri bile almak istemiyorum. Direkt çantayı bırakıp gideceğim. Birkaç gün yemek daha yiyip sonra şey yaparım. Şöyle bir bina. Böyle sağ sol gösteriyor şu an. Sağdan giriyorum. Bu böyle site bir hem şeymiş, otel gibi bir şeymiş, hem de evlerin olduğu bir blok yani. Şöyle soldan gireceğim. Şu an gece bu arada 2:44. Adama mesaj attım, dedim gelebilir miyim? Gel yazdı. Şu an gidiyorum. Manzarası yokmuş buranın ya. Ben manzaralı bir yer zannettim de ya da bugün mü gözükmüyor? Bence manzarası yok ama bakalım. Gittiğim zaman görürüz. Şöyle bir yer. Şifre varsa nane yedik. Abi nasıl gideceğiz şuraya ya? Abi burası orası değil bence. Böyle bir yer. Şimdi bakalım.
Boss, before have to rush.
Okey. Okey. Bu ne? Ziyaretçi şey mi dolduracağız?
What time? Time?
Time? And 2, 2, 5, 5.
Yes.
Böyle değişik bir şey. Şimdi biz yukarı çıkacak.
Sir, your name?
Ömer.
Sorry?
Ömer.
Golmes.
Yeah.
Golmes.
Bakalım nasıl yazacak. Yes. Söylüyorum bakalım nasıl yazacak.
Golmes.
Yes.
ID number?
Golmes yazdı. Ha? My passport number.
Yes.
I don't know.
Oh, no, not yet. This compulsory not.
Oh my god. Sallayacağım şimdi bir şeyler. I need look. Böyle bir yer. Olsun. Çantayı bıraktık. Asansör bile şeymiş. Kartla falan çalışıyor. Şeyi bıraktık. Çantayı bıraktık. Bir şey alacak mıydım içinden? Almayacaktım. Böyle sağlam bir binada yaşıyor. 5. kat. Burada değişik değişik şeyler. En üstün 3-6. Tek başına yaşıyormuş abimiz. Dedim çantayı bırakacağım. Şu an işim var. Yarın gelsem olur mu? Dedi tamam. Böyle. Okey. Terima kasih. Goodbye.
Okay. Terima kasih. Goodbye. Şöyle bir yerde çantamızı bıraktık. Abi kuş gibiyim ya. Yemin ederim size. Rahatladım. Şimdi gideceğim kendime, bir şeyim yok. Stresim yok. Çantam güvenilir yerde. Adam ne zaman gelirsen yaz bana dedi. 2-3 günlük de bakalım. Bırakacağım. Belki bir hafta sonra alırım. İnşallah çantanın başına bir iş gelmez. Adam çok iyiydi. Ben de şimdi gidiyorum. Yemek yiyeceğim. Yarın da değişik bir şey var bakalım. Şuradan kendimizi görelim. Yarın da değişik bir şey var. Böyle kostüm gibi bir şey almayı planlıyorum. Kostüm giyeceğim. Böyle caddelerde fotoğraf karşılığı, para karşılığı fotoğraf çektireceğim. Çünkü orada yılan, Batman olsun, öyle değişik değişik kostümlü insanlar var. Spider-Man'e de çocuklar çok bilmiyorum, fotoğraf çekmek isteyeceğini düşünüyorum. Eğer güzel bir kostüm olursa 10 ringittir, 5 ringittir, 10 kişiyle fotoğraf çekirsem 100 ringit yapıyor. 100 ringit de 600 TL para yapıyor. Her gün bir 500 ringit kazansam gidene kadar hem Bali vize param çıkıyor, hem de Bali'ye şeyim çıkıyor. Yolda yeme masrafım falan olsun. Bali'ye gitmek istiyorum Singapur'dan sonra. Singapur şu an kafamda, zaten Singapur'a bedava gideceğim. Yol hiç parasız gideceğim yani, ne olursa artık, kim yolda ne verirse ne yerse o kafada gitmeyi düşünüyorum. Ama şeyde Endonezya'nın vizesi olduğu için 35 dolar. O parayı yapmadan gidemem yani. O parayı yapmam lazım ki gideyim. Çünkü sınıra kadar gidip cebimde 35 dolar olmazsa içeriye giremeyeceğim. O yüzden öyle bir plan yaptım. En kötü ihtimal o kostüm işi yatarsa gidip çantadan bilekliklerimi alacağım ve bileklik satacağım. 35 dolar zaten 2 günde yaparım. Sonra o parayla Endonezya'ya giderim. Böyle aklımda Endonezya, Filipinler var. Sonra ya oradan bilet alıp Hong Kong'a gideceğim ya da otostop çekerek geri döneceğim. Böyle. Böyle bir yerdeyim. O bıraktığım yerde geride kaldı zaten. Şimdi yürüyerek mekana, pavilyonun oraya gideceğim. Arkadaşlar burada bir makine var.
Tak apa, pegang-pegang macam itu aja. Ha ha ha.
Böyle çekiyorlar.
Ya.
Böyle ezip ezip şey yapıyorlar. Buzu eziyorlar.
Ya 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 ya.
Aynen. Böyle.
Ah.
Terima kasih.
Okay, jom.
Arkadaşlar ben hostun evine çantamı bırakmıştım. Gidip aldım. Bir gece de yattım aslında. Şimdi bakalım böyle yürüyoruz. Çantamı aldım. Camiye gideceğim bir şey noodle moodle yiyeyim. Bir duş alayım. Sonra çıkayım. Hostun evine zaten söylemiştim, demiştim bir gece kalacağım, yarın sabah çıkacağım diye söyledim adama. Kalma sebebim de sadece referans alayım diye. Öyle zaten camide daha rahatım. Yemek memeğim vardı biliyorsunuz. Öyle şu an camiye doğru gidiyorum.